Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Korayhan. Bugün sizlerle çizgi roman Türkiye piyasasında son gelişmeleri konuşacağız. Açıkçası bu videoyu rahat bir 15 defa çektim. Hepsinde 10 dakikayı geçiyordu. Neyse. Arkabahçe çizgi roman, çok sevgili Arkabahçe çizgi roman tüm yayınlarına %25 zam yaptı. Fiyatlarına bakabilirsiniz. Daha sonra da diğer çizgi romanlarla kıyaslayabilirsiniz. Tek şu çizgi roman örneğini vereceğim. 10 ciltlik serideki Iron Man cilt 1 çizgi romanı 190 sayfa ve indirimle 47,5 TL. %30-35 indirimle. JBC'nin Batman Superman cilt 5, direkt aynı sayfa sayısı gördüm diye ona örnek veriyorum. Aynı 192 sayfa. İkisi de kuşe kağıt. Ama Batman çizgi romanı, yani Batman Superman çizgi romanı 36,75. Arada bir 11 liralık fark var. Ya bir şey diyemiyorum. Bu arada ekstradan bir de %5 indirim var JBC'nin kendi sitesinde eğer EFT ile alırsanız. Sevgili Arkabahçe bir çizgi romanın fiyatını 75 liralara çıkardı. İnce dandik. Misal ince dandik dediğim Daredevil cilt 3 ayak takımı 73 liradan çıktı. Aslında etiket fiyatı 60 liradan çıktı. 2 hafta sonra 73'e yükselttiler. Çok teşekkür ediyoruz onlara. Yani bir şey diyemiyorum. Kuşa kağıda bastılar ve 190 sayfa olması lazım. Yorum yok o konuda daha fazla. Aynı fiyata, yani 76 liraya etiket fiyatı gerekli şeyler Ölü Adam Logan'ı çıkarttı. 2021 Ocak ayında. Diyeceksin ki Koray, hani o zaman kur neydi, şu zaman kur neydi? Evet, kur o zaman neydi, bu zaman neydi? Tamam, eyvallah. Ama birisi kuşe, diğeri saman. Ölü Adam Logan kuşe kağıt. Daredevil cilt 3 ayak takımı saman kağıt. Anlaşılan şu, basımı giderek azalttılar. Çünkü satamıyorlar. Çünkü Daredevil'ın satılacağı satış zamanı belliydi. Öyle bir kitle elde etmesi lazımdı. Beceremedi. 2015-2018 yılları arası dizinin patladığı zamanlardı Daredevil'ın dizisinin. Bu sadece Daredevil üzerinden. Diğer serilerine hiç girmiyorum. Green Lantern'ın basmayacaklarını söyledi adamlar devam serisini. Hani son 3-5 çizgi roman cildi kalmış. Biz basmayacağız kardeşim demiş. Hani gerek yok. Sallayın. Green Lantern'a girmeyin bile. Flash'ı da uzun süredir düzgün bastığı yok. Hani Rebirth'e kadar cilt 4'e kadar bastı. Devamını göremedik. Fantastic 4 çizgi roman desen o da yalan dolan oldu. Hani 2018'de mi ne çıkmıştı ilk cilt?
Normalde etiket fiyatı 60 lira, 42 liralara satılıyordu. Şu an etiket fiyatı 96 lira, 56 liralara satılıyor. Güzel davranış. Seviyorum seni Arkabahçe. Böyle devam et. İleride satabileceğim bir çizgi romanı kalmayacak. Yani kendim devam etmesem Daredevil ve Spawn'ı almayı düşünmüyorum. Zaten bir ara Iron Man serisini almayı düşünüyordum. Baktım böyle. Alabilirim belki dedim. Zamdan sonra baktım. Almayacağım dedim. Teşekkürler Arkabahçe. Sayende koleksiyonuma veya okumak istediğim çizgi romanları eliyorum. Böyle yani bu benim gözümden fahiş bir fiyattır. Hani minimum çizgi romanı 35 liradan satıyorlar. 30 da belki olabilir. Bir iki nadir. 30 da olabilir. Ama bu zam çok fazla. %25 çok büyük bir zam. Hani bunun duyurusunu yaptılar mı bilmiyorum. Çünkü ben görmedim. Önceden duymuştum zammın geleceğini. Ama bu direkt çizgi roman satışı yapan bir siteden konuşulan sonucunda elde ettiğim bilgiydi. Yani bu kadar erken geleceğini düşünmemiştim. Bir de bu kadar yüksek bir zammın geleceğini düşünmemiştim. Bu konu hakkında arkadaşlar aşağıda yorumlarda konuşalım. Sizin görüşlerinizi merak ediyorum. Çünkü artık galiba 20-30 bantları arasında çizgi roman bulamayacağız. 30-40 bantlarına da galiba artık zor olmaya başlayacak ve 40-50, hatta belki bilemediniz 40-80 yani 40-60 arasında dönecek bu çizgi roman fiyatları. Bu da zaten Türkiye'de Türkçe çizgi romanın bitmesine sebep olacak. Çoğu kişi artık mangaya yöneldi. Çünkü bir tane çizgi roman alacağına iki, bilemedin üç tane manga alıyor. Mantıklı. Ve zaten dikkat ederseniz gerekli şeylerden manga basımı yoğun bir şekilde arttırdı. Bunun sebebi daha kolay satılıyor ve daha kolay baskısı bitiyor. Hani bitip yenisini direkt basabiliyorlar ama çizgi romanlar öyle değil. Çizgi romanlar bitmiyor. Misal Marmaraçizgi 250 adet Kraven'ın Son Avı'nı bastı ilk çizgi romanı. Yani ilk baskısını. 6 yılda bitti. Ya bu da kötü tarafı. Yani fiyata uygun tutmadıkça, düzgün pazar yani düzgün reklam yapmadıkça gelişmeyecek çizgi roman kültürü bizim ülkemizde ve Arkabahçe 23 yıldır var Türkiye'de. Gördüğünüz üzere 23 yıldır herhangi bir kitleyi büyütememişler. Tebrik ediyorum onları. Benim için, benim bakış açımda büyük bir başarısızlıktır bu. Öyle arkadaşlar, hani aklıma başka bir şey geliyor mu anlatabileceğim? Yazık diyorum. Yazık yani.
Bu kadar arkadaşlar. Yani bu konu hakkında yorumlara yazın, birlikte tartışalım. Siz çizgi romanın geleceği hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu fiyatlar makul mü? Yani kendiniz yeni başlıyorsanız başlamaya korkunuz var mı veya devam eden biriyseniz hani artık bırakmayı mı düşünüyorsunuz? Bu sizde kalıyor. Tabii bu kişilere inat, bu yayın evlerine inat. Ben bu YouTube kanalında gerekirse one shot şekilde hani sizlerin hangi çizgi romanları alıp çizgi roman okuma zevkinizi arttırabileceğinizi, hangi sitelerden ücretsiz bir şekilde çizgi roman okuyabileceğiniz hakkında elimden geldiğince yardım edeceğim. Maksat bu kültürün büyümesi. Hani sadece sinemada kalmaması Marvel, DC veya bağımsız yapımların çizgi romanlarında okunması, bilinmesi, öğrenilmesi. Bu bir lüks değil. Bu bir lüks yapanlar utansın. Bu kadar arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.